Seyda Molla Muhyiddin Kuddise Sirruhu Hazretleri'nin zamanında bizim burada Mecidiye'de bir yerimiz vardı. Orada sohbet ederdik. Bir odası vardı. Böyle mescid gibi, dergah gibi yapmıştık. Orada toplanıyorduk. Hatmelerimizi orada yapıyorduk. Sohbetlerimizi orada yapıyorduk. Birisi geldi. Gelip gitmeye başladı filan. Yani geliyor, güya tövbe aldı. Hatmeye giriyor, sohbete geliyor, gidiyor filan. Sonra bir abimiz dedi ki ya bu arkadaşın buraya gelip gidiyor dedi. Onun dedi sağda solda bazı bağlantıları var, dikkatli olun dedi. Yani başka bir niyetle geliyor olabilir dedi filan. Tamam dedim. Biz de artık karar verdim ben. O arkadaş geldiği zaman hatme yapmıyorduk. Böyle şaka yapıyorduk, espri yapıyorduk. Normal böyle havadan sudan sohbetler yapıyorduk. Ama geldiği günler biz hatmeyi bırakıyorduk. Yapmıyorduk o gün hatmeyi. Bir iki ay kadar böyle geldi gitti, ondan sonra uzaklaştı. Çekti gitti yani. Birkaç gün sonra ben Seyda'nın ziyaretine gittim. Kaddesallahu sirruhu aziz. Seyda Molla Muhyiddin Hazretleri'nin. O güne kadar hiç sormadığı bir şeyi sordu. Elini öpüp oturduğum an döndü dedi ki hatmeleriniz nasıl gidiyor? Hiç hatmelerinizi yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz filan diye sormazdı. Bu sefer sordu. Dedim efendim bazen yapmadık dedim. Direkt o adamın ismini söyledi. Evet efendim dedim. Dedi keşke uzaklaştırmasaydınız. En azından kim olduğunu biliyordunuz dedi. Sonra geldikten sonra ben kendi kendime dedim ki bir şeyi sormayı unuttum Seyda'ya. Yani böyle birisi gelse, iyi niyetli olmadığını anlasam, gelse dese ki ben tövbe almak istiyorum. Hani vekil olduğum için tövbe vermek zorunda mıyım acaba diye. Birkaç gün sonra Hacı Diyaddin geldi. Dedi Seyda demiş ki Fatih aklına esmeyen bir şey olursa tövbe vermesin. Sonra dedi ki ben dedi Seyda'yla konuşurken Hacı Diyaddin Kaddesallahu aleyhi Seyda konuşurken konuşurken diyor dedi ki Seyda Ankara kötü bir yer, zor bir yer yani büyük şehirler zordur. Burada bu işleri yapmak zordur. Her türlü insan gelip gidiyor. Şimdi bize iyi niyetli olmayan birisi, art niyetli birisi gelse yanımıza Fatih abi bunu nereden bilecek, nasıl anlayacak? Diyor Seyda böyle bir durdu baktı dedi inşallah Allah Fatih'in kalbine onu atacak. Fatih bilecek ve uzak tutacak dedi.